Evet değerli izleyenler, Bir Ne Konuşuldu programıyla daha tekrar karşınızdayız. Malum seçim dönemine girildi. Yoğun da bir seçim atmosferi yaşanıyor. Bizler de Ne Konuşuldu programına bu vesileyle tekrar devam ediyoruz. Çok birkaç gün sarkıtmıştık. Farklı programlarımız vardı. Seçim yoğunluğu da üzerine gelince biraz aksatmak durumunda kaldık. Ama bugün tekrardan karşınızdayız. Şimdi bu haftanın gündemini tekrardan değerlendireceğiz. Malumunuz seçim dönemi her geçen gün vitesi artarak devam ediyor. Adaylar sahaya indiler, ilçeler, köyler, hatta esnaflar, herkes bir şekilde ziyaret edilmeye çalışılıyor. Bu süreç nasıl ilerliyor? Kimler bu süreçte nasıl rol oynuyor? Ve ibreler neyi gösteriyor? Bununla alakalı konuşacağız. Yanımda Yusuf Elik var. Yusuf, sen nasıl değerlendiriyorsun öncelikle adayların bu propaganda sürecini ve bu adaylar nasıl performanslar sergiliyorlar? Kimler önde götürüyor seçimi? Bu süreç nasıl ilerliyor sence? Bir senin yorumunu alalım önce.
Öncelikle şuradan başlayalım. Biliyorsunuz seçim dönemine girildi uzun bir süredir. Propaganda yapılıyor milletvekili adayları tarafından. Ama şöyle bir şey görüyoruz. Şu dikkatimi çekti. Hala eski propaganda çalışmaları devam ediyor. Yani bence artık esnaf ziyaretleri bence dönemini bence geride bıraktık diye düşünüyorum ben. Yani hala esnaflar ziyaret edilecek, yok bilmiyorum köyler ziyaret edilecek. Bence bundan ziyade kitlelere hitap etmek daha fazla önemli oluyor. Çünkü bir gün içerisinde bunu yaparak belki 100 tane esnafa ulaşabilirsiniz ama kitlelere hitap ettiğiniz zaman binlerce insana ulaşabiliyorsunuz. Bu siyaset yapıcılar bence hala o eski alışkanlığı devam ettiriyor, sürdürüyor. Teknolojiye de entegre olamadılar diye düşünüyorum ben. Yani sosyal medya aracılığıyla veya kitle iletişim araçlarıyla binlerce insana ulaşılabilirken bunu kullanmayıp esnaf ziyaretleri, köy ziyaretleri yapıyorlar. Bence bu noktada bir eksiklik görüyorum ben. Zaten biliyorsunuz bu seçim biraz ani bir seçim olduğu için propaganda sürecine de çok fazla zaman yok. Daha önceleri mitingler olurdu. Daha yoğun geçerdi. Neredeyse her siyasi partinin genel başkanı Siirt'e gelip miting yapardı. Zaman da çok kısıtlı. Bunu da göremiyoruz. Yani şu an Siirt'te neredeyse herhangi bir miting gerçekleştirilmedi bir siyasi parti tarafından. Tabii lokal anlamda bazı mitingler oldu. Milletvekili adayları çıkıp miting gerçekleştirdiler. Özellikle HDP'nin mitingi vardı Siirt'te. Tuncer Bakırhan konuşmuştu veya aday tanıtımları gerçekleştirildi ama herhangi bir genel başkan ziyareti olmadı.
Bu bir nevi aday tanıtımıydı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan gelirdi, diğer siyasi parti liderleri gelirdi ve böyle yoğun bir seçim sürecine girilirdi ama bu seçimde bunu göremedik. Seçime de az bir süre kaldı. Yaklaşık 2 haftalık bir süre var seçime.
Burada partiler kendi kitlelerine nasıl hitap edecekler veya ne yapacaklar, gerçekten bu bir soru işareti. Şöyle bir durum söz konusu aslında. Yani sanki böyle her biri şey gibi bakıyor. Yani bizim kitlemiz bu. Yani alacağımız oy potansiyeli bu ve biz karşı partiden veya karşı görüşten oy alamayız havasında geçiriyorlar bence seçim sürecini. Yani şu an AK Parti bir milletvekilini biz garanti çıkarırız gözüyle bakıyor. HDP'de iki milletvekili, acaba üçü çıkarabilir miyiz diye bakıyorlar. Ama bence bu konuda yanılıyorlar. Çünkü Siirt'te bu seçim çok farklı geçecek. Bağımsız adaylar ciddi anlamda oy alabilir gibi görünüyor. Özellikle MHP'nin de ciddi bir oyu var Siirt'te. Biliyorsunuz MHP de ayrı bir listeden girdi. AK Parti ile ortak listeden girmediler seçime. Bu anlamda AK Parti'nin oyları bölünebilir ve AK Parti bir milletvekilini zor çıkarabilir veya çıkarmaya da bilir. Çünkü yani Siirt'te bir Arap seçmen var ve bunlar Edip Eker'in adaylığı, Fatih Can Türk'ün adaylığı ve MHP birinci sıranın da adaylığı, güçlü bir adayla seçime girmesi bu anlamda oyları biraz bölebilir. Yani belki Kürt kesimden de oy alabilirler ama ciddi anlamda ben Arap kesimden oy alabileceklerini düşünüyorum bu adayların.
Ben şöyle milletvekili dağılımında şu noktaya değinmek istiyorum. O soruya hemen geçmeden önce ben de bu konuda biraz daha geriden geleyim, sorunun başına da dönelim.
Evet. Evet.
Aday dağılımında hep böyle alışılagelmiş bir rakam var. İki Yeşil Sol, şimdiki Yeşil Sol, bir AK Parti gibi görünüyor. Yeşil Sol, yani şimdi biz bütün siyasilerle, bütün ekiplerle görüşünce tabii ki de herkes benim yoğurdum ekşi demez. Biz çok iyi gidiyoruz derler. Hepsi de bir havaya girmiş ama bir son 10 gün kaldı. O fazla yüksek uçmamalarını öneriyorum nacizane bir gazeteci olarak. Çünkü burada o rehavete kapılan kaybediyor. Şöyle bakmak lazım sürece. Ben en basit mesela Yeşil Sol Partisi için biz 3'ü zorluyoruz, 3'ü götüreceğiz bu sefer falan diyorlar ama yani 3'ü, şimdi öyle bir gerçek var, şöyle bir durum var.
AK Parti'de biz ikiyi zorluyoruz diyor işte.
Sadece size oy verilmiyor bu şehirde ve gerçekten kalıplaşmış bir AK Parti oyu var. AK Parti oyundan kastım da bir Recep Tayyip Erdoğan'a oy var. Zaten mevcut adaylara çok fazla oy yok da hatta çoğu ya adayı tanımıyor ya adayın ismini dahi tam zikredemiyor veya sokak röportajında bizim arkadaşlar soruyorlar bazen işte kime oy verirsiniz falan. Birinci sıra adayını es geçiyor, diyor ki ben öyle sevgiliye oy vereceğim. Yani birinci sıra adayının da bilmiyor. Acaba hangisi birinci sıra adayı, onun da haberleri yok.
Aynen.
O noktada ciddi bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebi de buradaki bu hani süreci yöneten, yani propaganda sürecini yöneten beceriksiz ekiplere bağlıyorum. Bu sadece AK Parti için değil, diğer partiler için de geçerli bu arada. Yani bu süreci bu kadar zayıf ve vasat geçirmeleri bu haliyle hüsranla sonuçlanacaktır. Hatta şöyle bir ilginç istatistik vereyim, bu da kayıtlara geçsin. 14 Mayıs gecesi göreceğiz ki Recep Tayyip Erdoğan'ın oyu Mevcut milletvekillerinin oyunu ikiye katlayacak. Yani AK Parti kesimi için söylüyorum. İnsanlar ne gidecekler? Recep Tayyip Erdoğan'a oy verecekler. Ama mevcut milletvekiline oy vermekte biraz daha çekimser davranacaklar. Burada şunun da etkisi var. Şu cenahtan konuşursak, varsayıyorum dediğiniz gibi MHP'nin adayı, etkisi, söylemleri, çıkışı, efendime söyleyeyim bağımsız adayların buradaki üstlendikleri roller çok çok önemli. Mesela Edip Eker'in böyle hızlı bir çıkış yakalaması. Ben çoğu zaman mesela bağımsız adayların siyasi partilerden daha iyi bir kampanya süreci yürüttüğünü düşünüyorum. Yani daha Siirt'te seçim arabası gezmezken bağımsız adaylar çift çift arabalarla gezmeye başlıyorlar. Efendime söyleyeyim ikinci, üçüncü şeylerini ilçe gezmeye başlıyorlar vesaire. Yani şu noktada bağımsız adaylar bile daha kaliteli bir propaganda süreci yürütüyorlar. Sosyal medyaya önem veriyorlar. Dijital mecralarda var olmaya çalışıyorlar. Her ne kadar malum şehrin yerel basınında ambargo uygulansa da tırnak içinde bazı adaylara bu adayların kampanya sürecinde iyi ilerlettiğini düşünüyoruz. Bir diğer konuya gelecek olursak şimdi öyle hiç yüksekten uçmaya biz bir vekil zaten çıkarıyoruz ya da biz ikinci vekili zorluyoruz falan deme çok da lüzum olmadığını düşünüyorum. Yani ben elbette şimdi bunlar oturup değerlendiriyorlardır. Belki saha araştırmaları vardır. Belki ya da toplumda gördükleri şeylerden yola çıkarak böyle şeyler söylüyorlardır. Her aday haliyle iddialıdır. Hepsinin de bir siyasi öyle ama şimdi gerçeklerden kopuk bir yönetim ekibi toplarsan onlar da sana harika gidiyoruz, hadi üçe gidelim demeye başlarlar.
Ama gerçeklerden kopuk da olmamalı. Evet.
Bu sefer de hani o rehavete kapılırlar. Bunu daha önce çok kez denediler ve yaptılar da. Yani tabiri caizse tırnak içinde diyorum, şakşakçı bir kitleyle bu işi yapamazsınız. Yani bu işin bir de sandık boyutu var. Herkes sizin elinizi sıkar, sizin yüzünüze gülümser ama sandıkta size oy vermeyebilir. Yani bu noktada kaçırdıkları şey şu.
Aynen. Çok özür dileyerek araya gireceğim. Şöyle bir şey var. Mesela esnaf ziyaretleri yapılıyor. Aynı esnafa bütün adaylar gidiyor ve aynı esnaf bütün adaylara selam veriyor ve olumlu bir şekilde karşılıyor. Gülüyor bir bakıyorsunuz. Ama bu adamın 3-4 tane oyu yok ki. Bir oyu var ve birine oy verecek.
Ya tabii.
Yani orada yanıltmamalı bence. Yani esnaf bana güldü, işte iyi konuştuk, sohbet ettik, bana oy verecek gibi bir düşünceye kapılmamak gerekiyor diye de düşünüyorum.
Şöyle ben Yusuf, ben ona şöyle bakıyorum doğrusunu istersen. Şimdi adaylar noktasında elbette ki bu bir siyasi gelenek haline geldi. Demin bahsettin artık uzun yıllardır izlediğimiz üzere insanlar bir şekilde hani adaylarla karşı karşıya gelmek istiyorlar, sohbet ediyorlar. Haliyle esnaf adam yani ne diyecek, ben sana oy vermiyorum mu diyecek. Öyle demeyeceği için hali hazırda şöyle bir durum oluşuyor. Ha, tamam ben hava iyi bir havadayız. Demek ki memleket herkes bizi seviyormuş, bir problem yokmuş. Arkadaş çıkıp bir anlatabildiniz mi derdinizi tam anlamıyla? Yani bu şehirde Mervan Gül'ün kötü bir yönetim geçirdiğini düşünen %80'lik bir kitle var.
Yani belediye geçmişini düşününce sokakta görüyoruz biz. Yani size belki söylemiyorlar ama biz gazeteciyiz. Bize her şekilde bunlar söyleniyor. Ama gel gelelim ki bunu tam anlamıyla çıkıp kamuoyuna anlatamadıkları için, dertlerini meramlarını anlatamadıkları için belki oy da kaybedecekler. Bu süreci bir tarafa bırakalım. Yani hep AK Parti üzerinden konuşmayalım.
Ben şöyle bir şey ekleyeyim Mervan Gül'le ilgili.
Şöyle.
Ben geçtiğimiz Ne Konuşuldu programlarından birinde Mervan Gül'ün işte siyasete ara verdiği dönemde bu tırnak içerisinde aklama dediğimiz durumu olmadığını, yani kendisiyle ilgili olan soru işaretlerini gideremediğini söylemiştim. Belki bu propaganda sürecinde acaba giderebilir mi diye bir düşüncem vardı ama görüyoruz ki hala kendisiyle ilgili soru işaretlerine cevap vermiş değil ve insanların kafası bu anlamda olumlu ya da olumsuz berraklaşmış değil. Yani hala da o kötü algıyla seçime girecek. Bu da olumsuz yansıyabilir diye düşünüyorum ben.
Şimdi şöyle tamam dediğimiz gibi o parti bir tarafa bırakarak diğer partilere de değinmek gerekiyor. Çünkü hepsinin belli bir oy potansiyeli var ve hepsinin de konuşulması gerekiyor. Elbette belki program uzuyor, izleyicilerimiz sıkılabilir ama diğer adayların da süreçteki rolünü bir konuşmak gerekiyor. Ben şöyle söyleyeyim en azından. Mesela benzer bir durum şeyde de var. Deva kadrolarında da var mevcut CHP adayında.
Evet.
Biraz siyasi tecrübesizlik, biraz o ortak adayın karmaşası, kim nereye gidecek, nasıl olacak ya da hadi biz köylere gidelim herkese.
Hala güçlü bir seçim çalışması yok CHP'de.
Yani orada çok sönük kaldılar. Hatta propaganda sürecine de biraz geç başladılar. Aslında üçüncü bir alternatif olarak ortaya çıkmalarını beklerdik. Öyle görünüyordu.
Ama o hava şu an yok.
O hava yok. Muhtemelen Umut Dayanan da en azından bu seçim için söylüyorum, propaganda sürecinde kendi hanesine eksi olarak yazdıracaktır bu durumu. Ama şöyle mesela mitingler de yapılıyor. Mitingler haliyle seçimin seyrini değiştirecek önemli şeylerdir. Bazen ciddi rol oynarlar mitingler. Siirt'e bakıyoruz. Gerçekten böyle güçlü bir figürün Siirt'te mitingi de yok.
Evet.
Yani yakın zamanda kaldı burada 10 küsur gün. Ne doğru düzgün bir miting havası oluştu, ne kitleleri bir araya getirebilecek bir buluşmalar meydana geldi. Mesela Başak Demirtaş'ın bir HDP, yani Yeşil Sol üzerinden bir miting durumu oluşacak. Anladığımız kadarıyla yakın zamanda aldığım duyumlara göre Ali Babacan'ın da böyle bir otobüs üstünde ya da bir platformda konuşması bekleniyor. Ya da yani daha önce çünkü miting yaptığı için tekrardan bir miting yapma, o kitleleri bir araya getirme gibi bir durum da oluşamayacağı için öyle bir alternatif yol düşünüyorlar. Ama AK Parti'den herhangi bir henüz hamle yok. Belki Recep Tayyip Erdoğan Siirt ziyareti olur mu? O hala konuşuluyor, bekliyoruz. Ama gelmeyebilir çünkü bu süreç nasıl ilerleyecek bilmiyoruz. Adaylar noktasında şuna da dikkat etmek gerekiyor. Mesela MHP'nin ciddi çıkışı var. Hatta ilk çıktıklarında, ilk aday tanıtım toplantılarında da bunu gördük. Bir Arap aday vurgusu vardı, iddialı bir çıkış vardı. Adaylarını iyi tanıttılar. MHP'yi bu noktada bir tarafa bırakıyorum. MHP'nin kazanabileceğini ben zaten düşünmüyorum. Ama başarılı bir propaganda süreci geçirdiklerini kısmen düşünebiliriz. Çünkü yaptıkları çalışmalar aslında büyük oranda AK Parti'nin oylarını da bölüyor. Yani öyle bir gerçek de var. Şimdi MHP'nin adayının HDP'den oy almasını zaten beklemiyoruz. Yani bu akıl dışı bir şey. Ama hali hazırdaki diğer mevcut adaylar Bağımsız adaylar olsun, MHP'nin adayı olsun, AK Parti'den ciddi oranda oy aldıklarını görüyoruz. Sahada bu bir gerçek olarak karşımıza duruyor. Bunun dediğim gibi yani insanların çıkıp kendini bir şekilde anlatması gerektiğini düşünüyorum. Yani kampanya sürecinin zayıf, cılız ve başarısız geçtiğine dair, yani bu bütün adaylar için söylüyorum hemen hemen. Büyük oranda kampanya süreci hem vaktin dar olmasından kaynaklı hem de sürecin iyi yönetilememesinden kaynaklı cılız bir kampanya süreci geçiriyoruz. 10 gün sonra da zaten bu durum sandıklara yansıyacak. Ben sürprizi de bekliyorum. Yani dediğim gibi herhangi bir adayın sürpriz olarak çıkması söz konusu veya işte Yeşil Sol'un 3-0 yapma ihtimali de söz konusu. Ama hani hiçbir şey değişmezse zaten yine 2-1'dir. Yani öyle şey çok fazla böyle teoriler ortaya atmanın da lüzumu yok. Dediğim gibi yani çok bir süre kalmadı. Biz burada zaten durumu yorumluyoruz. Görünen o ki ya 2-1'dir ya da AK Parti bir adayını, bir vekilini buradan kaybedecek gibi görünüyor. Yani tablo şu an Siirt'te tablo bunu gösteriyor. Sen ne diyorsun bilmiyorum.
Ekstra ben şunu eklemek istiyorum. Ne Haber ekibi biliyorsunuz. Yani bölgede zaten bu işi yapan yok. Türkiye çapında bile neredeyse çok az örneği olan bir demokrasi meydanı programı yapıyordu.
Çok az. Evet.
Siyasileri kendi kitleleri veya muhalif kitleyle bir araya getirip kitlelerin ona soru sorup ve cevap vermesi verebileceği bir platform oluşturmuştu Ne Haber ekibi. Ama görüyoruz ki seçim yaklaştıkça adaylar bu programa çıkmakta biraz çekiniyorlar. Bazı adaylar özellikle. Bence adayların çıkıp propaganda yapabileceği ender yerlerden, ender programlardan biri olan ne konuşulduğuya çıkmayıp işte gidip 5 kişinin 10 kişinin elini sıkması bence çok daha güçlü bir propaganda süreci geçirmediğini gösteriyor. Çünkü ciddi anlamda kitlelere hitap etmek gerekiyor bu seçimde. Yani biliyorsunuz herkesin elinde telefonlar var veya bilgisayarlar var veya kitle iletişim araçlarıyla sürekli insanlar içliler ve buralardalar. Yani gazetecilikte de ciddi anlamda bir dönüşüm vardı ve mesela kitleler neredeyse biz orada yayın yapıyoruz.
Hı hı.
Yani web sitesi vardı, web sitesinde yayın yapıyorduk. Daha sonra sosyal medya popüler oldu. Gazetecilik sosyal medyaya geçti ama siyasetin bu anlamda zayıf kaldığını düşünüyorum ben. Yani eskiden insanlar çıkardı aynen aslında çıkardı telefonun başında, televizyonun başında insanlar beklerdi bir aday çıkıp konuşacak mı diye.
Bazıları iyi yapıyor bu arada.
Ama artık o devir bitti yani, ya da esnaf ziyareti devri bitti. Artık sosyal medyada veya YouTube'da insanlar ciddi anlamda propagandalarını yapıyorlar siyasiler. Aslında buradaki adaylar genel başkanlarının veya genel başkanlık düzeyinde nasıl bir propaganda süreci geçirdiklerine bakarlarsa, onu Siirt'e entegre edebilirlerse daha güçlü bir propaganda süreci geçirebilirler. Örneğin Recep Tayyip Erdoğan ya da Ali Babacan veya diğer genel başkanlar çok sıkça sosyal medyayı kullanıyorlar bu süreçte.
Aktif.
Çünkü bunun farkındalar ve genel merkezde ciddi anlamda güçlü bir yönlendirme var. Ama yerelde bu yönlendirme zayıf kaldığı için Bir de şöyle bir durum da var. Aday olanların bir kısmı da eski siyasetçi olduğu için hala o sürecin devam ettiğini düşünüyorlar ve bu anlamda zayıf kalıyorlar diye düşünüyorum ben bu propaganda sürecinde.
Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Yani sana şu anlamda katılıyorum. Çıkıp kendilerini daha fazla kitleye hitap edecek şekilde bulmaları gerekirken minimal bir köyde 3-5 kişinin elini sıkmaktan ibaret zannediliyor seçim süreci. Ama artık o devrin kapandığını bir kez daha deklare edelim. Yani bunu tekrar.
Ya da bir de her köylüye nasıl anlatabilirsiniz ki? Yani çıkıp bir platformda tek seferde kendi derdinizi anlatmak varken yani gidip her insana siz 1,5 saat boyunca sohbet edip kendinizi anlatamazsınız.
Yani şimdi bir de şöyle bir gerçek de var.
Bu çok zor olur.
Her aday kendinin güçlü olduğu yerlerde elini biraz daha güçlendirip bunu hani şey yapmak ister. Elini biraz daha güçlendirmek ister.
Evet.
Güçlü olduğu köye gider. Zaten köyün büyük çoğunluğu ona oy veriyordur.
Evet.
Bunu biraz daha teyit etmiş gibi bir şey olur.
Aynen öyle.
Yani gider der ki bakın biz buradayız. Geçen seçimde bize oy verdiniz. Sizi biliyoruz. Bu seçimde desteklerinizi bekliyoruz.
Evet.
Hani kafanız karışmasın, yine biz buradayız deyip biraz daha aslında kendini şey yapıyor.
Aynen öyle.
Tekrardan bir tanıtmaya çalışıyor. Burada yanlışa düşülen nokta şu, sizin kendi kitlelerinize değil karşı taraftaki kitlelerden oy almanız gerekiyor. Çünkü seçimi kazanmak ancak böyle mümkün olabiliyor. Yani eski gücünüz yoksa eğer ve eskisi gibi bir potansiyeliniz yoksa, kamuoyundan ciddi bir talep yoksa size, sizin gidip ki o size talep olmayan yerlerden oy talep etmeniz gerekiyor. Yani biraz daha işin böyle bir boyutu var. O zaman sizin karşı cenahlara bir şekilde sesinizi duyurmanız lazım. Nasıl duyuracaksınız? Dediğimiz gibi belli başlı sosyal medya platformlarıyla veya bunun dijital reklam araçlarıyla yapabilirsiniz. Bu anlamda zayıf kaldıklarını düşünüyorum. Dediğim gibi adayları yönlendiren şeylerin de, ekiplerin de hatası var burada. Çok ciddi kusurlu bir propaganda süreci geçiriyorlar. Bunun faturasını şimdi bizim burada konuşup kesmemiz mümkün değil. Bunun faturasını halk sandıkta kesecektir. Muhtemelen 14 Mayıs gecesi o ekipler hani neden böyle yaptık ya da niye böyle yapmadık diye muhtemelen serzenişte bulunacaklardır ya da kendilerine kızacaklardır. Ve bunu tabii çok az bir zaman kaldı, onu göreceğiz. Genel olarak buradaki Siirt seçimlerini değerlendirmeye çalıştık. Önümüzdeki hafta tekrardan karşınızda olacağız ama süreç devam ediyor. Sık sık Ne Haber Ajansı gelişmeleri an be an sıcağı sıcağına size aktarmaya devam ediyor. Bizim burada söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki hafta tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.